Şimdi bizim firmamız bir Ar-Ge firması. Yani şu ana kadarki süreçte e, TÜBİTAK destekli pek çok projede e, yer almış Ar-Ge projesinde. E, bunun yanında gerek Aselsan'ın, gerek Havelsan'ın, gerek T A İ'nin alt yüklenicisi e, olmuş. Bu e, Ar-Ge'nin içerisinde evet tasarım var. Yani sıfırdan e, elektronik bağlamda tasarımlar yapıyoruz. Sıfırdan e, yazılımsal tasarımlar yapıp onları e, yazarak, yani o yazılımları geliştirerek icra e, e, icra eder hale getiriyoruz. Üretim noktasında da e, küçük çaplı üretimleri kendimiz yapabiliyoruz. Burada aşağıdaki atölyemizde çalışan teknisyenlerimiz bu kabiliyete sahip. Veyahut da çalışan bazı sistemlerde ortaya çıkan e, arızaları e, buralarda giderebiliyoruz. Ama çoklu üretim söz konusu olduğu vakit zaten yani gerek P C B üretimi gerekse e, O E M olarak satın aldığımız elektronik e, parçalar, bunlar dışarıdan temin ediliyor. E, bunları bir araya getirerek e, gerekli olan ürüne e, monte etme ve ürünü e, son halini e, getirerek şey yapma burada gerçekleştirmiş oluyor. Kabiliyetler bağlamında konuşacak olursak e, radar simülatörleri bizim uğraştığımız alanların şeyinde geliyor. Hatta Türkiye'de belki bu konuda yetkinliği olan birkaç e, şeyden, e, firmadan bir tanesi diyebiliriz rahatlıkla. E, görev planlama yazılımları, özellikle tehdit analizleri, e, yani tehdit derken yer tehditleri, hava tehditlerinden bahsediyoruz. Bunların analiz edilmesi, bunlarla ilgili görev planlama yazılımları yapılması ve bunların ordumuzun envanterine entegre edilmesi şeklinde çok önemli bir vazife icra ediyor firmamız. Bu karşı tedbir savunma sistemleri dünyada klasik olarak chaff flare dediğimiz işte ateş topları atan, uçaklardan ateş topları atan veyahut da radarları yanıltmaya yönelik işte alüminyum toplar atan sistemler bunlar. Bunlara ilave son yıllarda birkaç dünyada birkaç ülkede var olan akıllı mini mühimmatlar çıktı. Biz bunlara sahte hedef diyoruz. Şu anda geliştirmekte olduğumuz sahte hedef projesi direkt uçaktan atım testi aşamasına geldi. Ondan sonra seri üretime geçip işte hava kuvvetlerimize bunu da şey yapacağız. Hava kuvvetlerimize bunu da bir ürün olarak sunmayı hedefliyoruz. Firmamız her türlü elektroniksel tasarım gerektiren ve donanımsal çözüm gerektiren Her türlü projenin içerisine girip bunları gerçekleştirebiliyor. Size bir tane örnek verebilirim bu bağlamda. Mesela iki yıl önce gerçekleştirdiğimiz bir proje. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oylama yoklama sistemi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi televizyonunun yenilenmesi projesi vardı. Bu projeyi başarıyla gerçekleştirip şeye teslim ettik, meclisimize teslim ettik. Şu anda mecliste bu bağlamda çalışan sistemler bizim kurduğumuz, tasarladığımız ve aktive ettiğimiz sistemler. Yeni geliştirilen çeşitli projelerde, çeşitli projelerde biz radar simülatörleri yapıyoruz. Mesela Aselsan'dan bize bir talep geldi. Koral'ı yerde test etmek için gerekli bir radar simülatörü vardı. Bununla ilgili mesela bir proje imzalamak üzereyiz. Yani e, o sistemleri yerde test, test edebilmek için e, gerekli olan e, simülatör bu. E, yani Aselsan'ın alt yüklenicisi. Gene benzer şekilde TÜBİTAK İlteren'le beraber geliştirdiğimiz elektronik harp podu projesi var. Orada bizzat uçak içi aviyonik ve e, şeyleri, e, yazılım gereksinimlerini biz hallediyoruz. Elektronik harp podu e, F on altılarda S P U sistemleriyle beraber uçmak üzere tasarlanmış yerli bir pod. Burada biz e, e, üreticilerden bir tanesiyiz. Burada da mesela bir simülatör var. Podu yerde test etmek üzere geliştirdiğimiz. İlaveten e, T A İ ile birlikte, T A İ, Aselsan ve biz olmak üzere üçlü olarak T A İ ile birlikte e, büyük gövdeli uçaklara füze ikaz sistemi ve buna karşı karşı tedbir savunma sistemi e, yapılması projesi var. Bu projeye de başlamış durumdayız. E, bu bağlamda T A İ'nin de alt yüklenicisi olmuş oluyoruz. Bu büyük gövdeli uçaklar içerisinde sivil uçaklar da var, askeri uçaklar da var. E, ve e, yer yer bunlara, bunlarda da karşı tedbir salma, chaff flare atabilme kabiliyetinin ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Bu e, sivile de hitap eden bir proje olduğu için e, yani dünyada herhangi bir ülkede böyle bir şey geldiği vakit, e, böyle bir talep geldiği vakit bunu yerine getirebilme kabiliyetimiz de e, mevcut.